Hemen razıymış içmeye bu da. <laughs>
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar, ineğimizin bir tanesi daha doğumunu gerçekleştirdi. Yani şu anda saat iki. ikide gündüzden zaten belliydi. İneğimizin ağrısı vardı. Sancılar vardı. Saati kuruyoruz. Bir saat uyup bir saat bakıyoruz. O yüzden sağ salim doğumu gerçekleşti. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar. İneğimizin bir tanesi daha kurtuldu. Zaten belliydi akşamdan doğum yapacak. Şu anda saat gecenin
Geçelim.
ikisi. Bu da bizim ilk, yani hayvancılığa başladığımızda aldığımız ineğin iki bin dokuzdaydı. iki bin dokuzda aldığımız ineğin ırkı devam ediyor. İnşallah dişi buzalasın. Yani bu ineğimiz yaşlandı. Dişi buzalasın ki nesli devam etsin diye istiyorduk. Cenab-ı Mevla bizim isteğimize göre verdi.
Kızım nasıl sevinir sabah artık.
Gülmüray uyuyor şu anda. Bakalım sabah nasıl olacak. Sen ne bağırın Çiğdem? He? Geçen de bu doğum yapmıştı. Bir tek bu kaldı işte. Bu daha biraz götürü. Bir on beş yirmi gün götürü bu. En son aldığımız ineğimiz. İnşallah sağ selim bir aksilik olmadan o da dünyada olur. Ne oldu?
Arkadaşlar şimdi Emiş Hanım inekten ağız sütü sağıyor. Önce iki kilo içerim.
Sağayım bakayım.
Birazdan da inek içsin. Şimdi arkadaşlar ineğimizi sağacağız. Biberona katıp buzağıya içireceğiz ilk ağız sütünü, çünkü bağışıklık sistemi güçlü olması lazım. Yani ağız sütünü içen bir hayvan kuzu olsun, oğlak olsun, buzağı olsun. Yani hastalıklara karşı dirençli oluyor. Birazını da ineğe içireceğiz şeyin ağız sütünü, çünkü kalsiyum eksikliğinden dolayı doğum felci geçirme ihtimali oluyor büyük başlarda. Ondan dolayı sağdığımız ağız sütünü kendi ineğe içireceğiz. Arkadaşlar veterinerler her zaman dile getiriyor. İnek doğumunu yaptığında ineğin memesini iyice boşaltmayın diye. Boşalttığın takdirde doğum felci geçireymiş inek, yani kalsiyum eksikliğinden. Şimdi birazını buzağıya içireceğiz. Birazını ineğe içireceğiz.
Şunu
Arkadaşlar şimdi ineğimiz ağız sütünü içiyor. Kendi sütünü. Etenetini hani çabuk atmasına etkisi oluyor. Ben de bunu yani şeyde görmüştüm. Orhun Topkaya diye bir arkadaş var. O da hayvancılıkla uğraşıyor, YouTube'la uğraşıyor. O arkadaş da görmüştüm. Gerçekten faydası var yani. İki yıl önce miydi? Ben onu da bir gördüm. O zamandan beri bize uyguluyoruz. Faydası var. Bu buzağıya ilk ağız sütü. Arkadaşlar dişi olan kuzu olsun, buzağı olsun, oğlak olsun böyle hemen annesinden doğar doğmaz annesi daha kurutmaya başladı mı hemen süte yani açlığını belli diyor. Ama erkek olduğu zaman bunlar biraz bön oluyor böyle. Yani zor içiyorlar sütü. Bak bitirdi şeyi. Biberonu bitirdi. Güden misin mübarek be?
Ulan inek ne yapar öyle? Yutacak mı kafayı?
O şimdi tatlı. Tatlımsı tadı var böyle.
Evet arkadaşlar. Gece saat iki gibi işte. Yani ikiden üçe kadar ineğiyle uğraştık. Şimdi de yine koyuna geldik. Yapacak iş yok. Neredeyim? Yine ekin, ekin tarlasındayım. Tam buraya sekiz gündür gelmiyordum. Yine aynı olmuş. Hem buradaki bahçeyi de sürmüşler. Bahçeye de girmez artık şimdiden sonra. Çünkü bahçenin otu da güzeldi. Koyun oraya kaçıyor ister istemez. Ha, koyun bir şey zarar vermez de keçiler ağaçlara örblüyor. Bak şimdi biraz gezer. Daha yeni girdi tarlaya. Biraz sonra dağılacak iyice. Nereye gidiyorsun şuna? Şşş. Paşa.
Paşa. Ne yapan paşa? Arkadaşlar, paşa sürüye yakın bir şekilde geziyor ama öbür köpekler Garip, Zehir, Babi geniş geziyorlar. Geniş dolanıyorlar. Babi ile Zehir bak nereden gitti, nereden geliyorlar. Çevre güvenliğini sağladılar. Efe düzgünce iyi bak. Ucundan koparıp da bırakma. Köküyle çık, kopar, tekrar büyüsün. Koçların ağzı koyunlara göre büyük olduğu için koçların yayılması benim çok hoşuma gider arkadaşlar. Ne var ne yok hepsini topluyor. Arkadaşlar bugün erken saldım. altıda saldım koyunu. Havada çiğ yoktu. Şu anda saat sekiz buçuk. Gördüğünüz gibi yatmaya başladılar. Evet arkadaşlar, kaplumbağalar çıkmış. Bu ikinci oldu bu yıl gördüğüm. Burada yaylıyor otu, bak beni görürken beraber hemen durdu. Çok sabırlı bir hayvan. Çok masum ve çok sabırlı. Ot yiyormuş arkadaşlar. Ağzında ot var.
Arkadaşlar ormanlar var ha. Yaprak açtı, yeşerdi. Koyun bile görünmüyor içinde ama Allah'tan köpeklerim var. Ormanın içindeki gözüm kulağım. Hey! Buralara çoktan beri çıkmıyorum. Dilfir nasıl Dilfir? İşte şu bu Dilfir değil arkadaşlar. Bu neydi bunun ismi? Dağ yoncası. Değil, öbür bizim burada yonca dediğimiz yer bu. Dağ yoncası dediğimiz. Burada bak şu tavşan ekmeği arkadaşlar. Bak bununla bunu çok sever koyun. Şu yumuşak ot hem güzel. Tavşan ekmeği deriz biz burada buna. Buradan dolanıp gidecek. Çelebi'nin düze çıkacağız. Orada da güzel ot vardır. İki kere yağmur yağdı. O tarafa gitmedim. Şimdi buradan ormanın içinden içinden bakacağız. Oraya meydana çıktığımızda şöyle bir göz gezdireceğiz. Kuzulardan, koyunlardan eksik var mı yok mu? Ha, köpekler olsa bile arkadaşlar şimdi kurt iki tane olur, köpekleri görünür bir tanesi pusuya atar. Yani çünkü çok kurnaz ve sinsi bir hayvan. Çok sabırlı. Bir o kadar da kurnaz. Biri görünür, biri köpeklere arkasına takar. Bir tanesi öbür taraftan çobanın görmediği taraftan zaten çobanın dikkati hemen o köpeklerin sesinin olduğu yerde olur. Yani o görünen kurt da olur. Ondan sonra öbür taraftan bir tanesi gelir çeker. Boğar, yiyebildiği kadar yer. Ondan sonra öbür kurdu ya öbür kurt leşin başına gelir ya bu ona gider ona kusar. Yani öyle şeyler de var bu kurtların. Yani birbirlerine karşı ekip çalışması. Bu küçük kuzuyu da yeni saldım ama annesini kaybetmiş yine. Havada da böyle bir baskınlık var. Güneş yok ama acayip bir sıcak var. Hem de çok felaket. Burada da benim kızım var. Değil mi kızım? Benim dağdaki gezen de döktürüm değil mi kızım? Ha kızım? Biraz önce iki tane tavşan yatıyormuş arkadaşlar. Aynı yerde ormanın içini çekmeye bir şansım olmadı. Biri sağa kaçtı, biri sola kaçtı. Bu hangine gideyim ki kaybettik şimdi.
Her zaman diyorum arkadaşlar, bir sürünün başında dişi köpek olması şart. Hatta bir değil iki tane. İnşallah şu çiftleşme dönemine girer. Akbaş'tan Paşa'yla bunu çiftleştireceğim. Bakalım bir erkek bir dişi büyüteceğiz. Çünkü Garip sekiz yaşında, Akbaş da var bayağı yaşı. Belki sahibi de çıkabilir. Değil mi kızım? Koy kızıma benim ya. Değil mi kızım? Erkek köpek arkadaşlar, herhangi bir tehlike, anı bir kurt kokusu mokusu olmadığı sürece sürü gider, o yatır, sürü gider, o yatır ama benim kızım küçüklüğünden beri, değil mi kızım? Bunun kardeşi var, kardeşi de Etoş'ta ölen. Bunun arkasında dolanıyordu. Daha böyle altı yedi aylıkken fazla dolanamıyordu, bununla gezemiyordu. Ama kemik yapısı geliştik süre gerçekten on numara bir ikili olmuşlardı ama bilmiyorum. Benim çok zoruma gitti ya o. Arkadaşlar bakın. Ben niye her zaman diyorum benim garibim arka çoban diye, bak daha nerede sürünün arkasında. Bak şimdi onu. Vay aslan oğlum vay. Güdek gelmedi, zehirle paşa vardı ama nereye gittiler bilmiyorum. Benim dedektörüm de koyunu koyuna geçti. Ön tarafın emniyetini sağlıyor. Vallahi geçiler var arkadaşlar. Erik yaprağını bulduğunda var ya, dumanını çıkarıyor ha. Arkadaşlar yoncalar nasıl büyümüş ya şuna. Vallahi bu sene yaylaya gitmeden çiçek açacak galiba. Evet, çiçek açacak yaylaya gitmeden. Yonca işini fazla yemez arkadaşlar, acı. Ama çiçeğe bindiği zaman çiçeğini biraz yer. O da hepsini sıyırmaz. Ondan sonra kapırcağa bindiği zaman kapırcağını yer. Ondan sonra kapırcak bitti mi kendini yemeye başlar. Hayvanlarda böyle bir şeylik var yani, insanlar gibi şey değil, hırs yok. İşte görüyorsunuz hayvanların hepsi bir arada yayılabiliyor. Aynı yerden yiyebiliyorlar ama insanların iki kardeş bile yani geçinemiyor.
Bu doğaya, dünyaya, bu atmosfere en çok zarar veren insanoğlu. Burada var arkadaşlar, öyle bir su çıkıyorduk iki yıl önce. Yani resmen sanki bildiğin köpük sanırdınız. Havalar kışın kar çok yağdığı zaman buraların her tarafından su çıkardı. Yani buranın altına bir geçit yeri var da ondan dolayı su avgunda sığmayınca ne oluyor? Hemen buradan çıkmaya başlıyor. Bak buralardan hep su çıkardı. Buradan giden su da aşağıda Arap Kafe. Ora nerede? Orada gerçek diyorum. Şeyin içine, suyun içine büyük taş koydum. Taşın üstüne geçelim. Üstüne basıyor değilse çok su akardı. Şarıl şarıl şarıl. Aşağıda Cevizli Boğaz var. Oradaki su çok güzel çıkardı. Ha, orada var su ama az. Ama gerçekten buz gibi suyu var. on numara çay çıkarıyor. Çay dediğimde bu arada dağlarda da çay içmeyeli bayağı oldu ya. Ayın ikisinden beri çay içmiyoruz dağda. Yaylaya gitmeyin. Şöyle güzel bir dağda bir çay videosu daha çekelim. Ondan sonra Ekim ayına kadar dağda çay içmek yok. Sabah gittiğim yerlerde karşılar arkadaşlar. Ekin tarlası. Arkadaşlar burası neresi? Burası Çelebi'nin düz diyoruz. Çelebi mevkisi burası. Bura çıkınca zaten ormanın içinde yaprağıyla otla bayağı karnım doydu. Burada da şimdi ağırlaştı. Hem de on numara koyunun sevdiği bir hava var. Ha, güneş yok, bir baskınlık var ama bura yüksek olduğu için rüzgar var. Belki videoda da hissi, rüzgarın sesi geliyordur. Ama süper. Bozkır deseniz Bozkır'ın sanki gökdelen gibi burası balkon. Zamanında arkadaşlar burada insanlar buraları ektikleri için bu çakılları tek tek her tarlayı sürdükleri zaman yani insanların dağdan topraktan başka bir geti, geliri olmadığı için bu çakılları toplamayla baş mı olur ya? Ama işte insanlar, o insanlar da azim çalışma azmi bizi bugünlere getirmiş. Yani ülkemizi ayakta tutmuş. Yani çoğa imrenmemiş, azla yetinmesini bilmişler. Ondan dolayı buradan gelmiş geçmiş bütün insanlara, yani ölmüşlerin Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Gerçek diyorum. Burada Yani bir ömür geçmiş. Dur bakayım kaç ömür geçti. Kaç kişi buralardan ekmek yedi, buralardan sebeplendi de hayata veda ettiler. Allah onlardan razı olsun. Gerçekten dağı bağ yapmışlar ya, dağı dağı. Ey maşallah be şura. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Buradan koyun geliyor. Böyle gelecek şu. Şu an gördüğünüz istikametten böyle. Buraya aşağıya doğru kapadığımda hilal şeklini aldığımı buraya oturacağım. O koyunun keyfini seyredeceğim. Çünkü koyunun karnı doydu. Çabalama bir şey yok. Şehirde bağırana delidirler. Dağda bağırmadım mı olmaz arkadaşlar. Şehirde bağırsak deli mi bu derler.